Merhaba arkadaşlar, bugün biyoloji dersinde iskelet ve kas sistemini işleyeceğiz. İlk olarak iskelet sisteminden başlayalım. İskelet sistemi vücudumuzun proporsiyonunun ayarlanmasını sağlayan bir sistemdir ve canlılarda 3 çeşit iskelet görülür. Birincisi hidrostatik iskelet, ikincisi dış iskelet, üçüncüsü de iç iskelet olmak üzere. İlk olan hidrostatik iskelet dediğimiz yapıdan başlayalım. Arkadaşlar hidrostatik iskelet sıvısal bir iskelettir. Yani sıvısal hareketle gerçekleşen bir iskelet çeşididir. Gerçekleşen diyorum, oluşan bir iskelet çeşididir. Kimlerde görülür? Yassı, yuvarlak ve halkalı solucanlarda görülen bir sistemdir arkadaşlar. Enine ve boyuna kaslarımız var. Boyuna kaslarımız eğer gevşek bir durumdaysa enine kaslarımız yani halkasal kaslarımız kasılıdır. Bu sayede solucanın uzadığına şahit olursunuz. Tam tersi halkasal kaslarınızın gevşek, boyuna kaslarınızın da kasılı olduğu durumlarda da solucanın biraz daha büzüştüğünü görebilirsiniz. Bu onun hidrostatik iskeletini gösterir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yassı, yuvarlak ve halkalı solucanlarda görülen iskelet sistemi canlının hareketini sağlar diyeceğiz. Dış iskelet dediğimiz iskelet çeşidine gelecek olursak, omurgasızlardan eklem bacaklılarda ve bazı yumuşakçalarda gördüğümüz iskelet çeşidi dış iskelettir. Üzerinde herhangi bir canlı vücut örtüsü yok. Canlı vücut örtüsü bulunmaması demek şu demek, kaslar iskelete dış iskelet olduğu için içten bağlanıyor demektir. Bu yüzden dış iskelet genellikle büyümeyi sınırlandırıcı bir iskelet çeşididir diyebiliriz. İskeletin yapısı nelerden oluşur diye bakacak olursak, genellikle yapıda silisyum gibi, kalsiyum gibi veya kitin gibi moleküller bu iskelet sisteminin biraz daha sert olmasını sağlıyor ve bunu canlı hücreler kendileri üretiyorlar. Dış iskeleti kaslar yine içten bağlanır diye bahsetmiştik. Organizmaya şekil verirler. Burayla ilgili bir soru soracak olurlarsa dikkat edin. Dış iskelet canlılarda, özellikle eklem bacaklılarda <clears throat> su kaybını azaltan bir iskelet çeşididir. Gelecekse soru net olarak buradan en zor olan kısım burası olduğu için buradan gelecektir arkadaşlar. Bu iskelet bu sayede o canlılarda su kaybını azalttığı için canlıların su ihtiyacı da zamana bağlı olarak azalır diyebiliriz. Geldik iç iskelete. İç iskelet kimlerde var? Süngerlerde, sölenterlerde, yine bizim gibi insanlarda görülen iskelet sistemi veya omurgalı canlıların çoğunda iç iskelet dediğimiz yapıyı görüyorsunuz. Süngerlerde nasıl bir yapı var? Normalde baktığınız zaman süngere canlı bir yapı gibi değildir. Denizden çıkardığınız zaman bildiğiniz banyoda kullandığınız sünger. İki hücre arasında bulunan şöyle görüntüsünü net olarak görebiliyorsunuz burada. Spikül denilen iğnecikler var ve bu iğnecikler sayesinde kalsiyum ve karbonattan oluşmuş iğnecikler sayesinde iç iskeletlerini oluşturabiliyorlar. Onun dışında başka kimde var?
Derisi dikenlilerde mesela, derisi dikenlileri örnek olarak deniz yıldızını verebiliriz mesela. Deniz yıldızında da yine iç iskelet mevcuttur ve bu iskelette kalsiyum karbonattan meydana gelmiştir diyebiliriz. Devam edelim. İç iskelette bazı omurgalılarda sadece kıkırdaktan oluşmuş bir iç iskelet varken bazı canlılarda da kemikleşmiş bir iç iskelet görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bizde embriyonel dönemde genellikle kıkırdak iskelet var. Yani kıkırdak dokudan oluşturuyoruz. Embriyonik dönemden çıktıktan sonra erginliğe doğru giderken tüm kıkırdaklarımız kemik dokuya dönüşüyor ve dolayısıyla ergin bir insanda kemik dokudan oluşuyor iskelet sistemi diyebiliriz. Ancak köpek balığı, vatoz gibi canlılarda embriyonik dönemden sonra da kemikleşme meydana gelmediği için iç iskeletleri kıkırdak dokudan devam ediyor. Bu yüzden onların ergenlerinde de özellikle iç iskelet kıkırdak dokudan oluşmuştur diyebiliriz. İç iskeletin özelliklerine gelecek olursak, iç iskelet vücudu dış etkilerden korur, büyümeyi herhangi bir şekilde dış iskelet gibi engellemez. Su kaybı ile ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Hatırlıyorsanız ki dış iskelet su kaybını azaltıyorken iç iskelette böyle bir durum söz konusu değildir. Maddeleri atarsa eğer lütfen cevaplayın. Kaslar iskelete bu sefer ne olacak? Dış yüzeyinden bağlanacak. Bize dikkat edin, kasların bağlantısı kemiğin dışındayken onlar da tamamen iç kısımdan bağlanıyor. Bu bilgi de yine önemli bir bilgidir diyeceğiz. Gelelim insandaki iskelet sistemi nasıldır? Ona bakalım. İnsanda iskelet sisteminde arkadaşlar kemik ve kıkırdak yapıdan oluşuyor. Bahsetmiştik zaten, doğumdan önce bütün iskelet sistemimiz kıkırdak dokudan oluşuyor. Çok parçalı oluyorlar ve bu kıkırdak dokular doğumu kolaylaştırabilmek için, işte ne bileyim akciğerinizin büyüyebilmesi için ya da beyninizin büyüyebilmesi için kafatası kemiğinizin ya da kaburga kemiklerinizin önce kıkırdak olması gerekiyor ki kemik doku büyümeyi sınırlandırdığından biraz daha kıkırdak dokuyla belli bir yere kadar büyüme seviyesine ulaştıktan sonra kemikleşme meydana geliyor ki büyümeyi sınırlandırmasın diye. Doğumdan sonra yine kemik gelişimini kalıtsal ve çevresel faktörlerle etkilemiş oluyoruz. Devam edelim. İnsanda iskelet sistemini oluşturan yapılar kemik doku, kıkırdak doku ve eklemler dediğimiz üç yapıdan oluşuyor. Kemik dokudan başlayalım. Kemik dokunun hücrelerine osteosit ismini veriyorsunuz arkadaşlar. Osteositlerin ara maddesine osein ismini veriyorsunuz ve oseinler hem inorganik hem organik maddelerden bir içerik oluşturabiliyor. Onun dışında osteositler lakün denilen şöyle yuvarlaklar içerisinde yer alıyor. Genellikle bunlar şöyle bir yuvarlak olduğunu düşünün. Bu bir osteosit hücresi. Etrafı yuvarlak yuvarlak lakünlerle çevrili ve bu lakün dediğimiz yapılar arkadaşlar Havers kanalları dediğimiz kanalların oluşmasını sağlayan yapılar.
Bu lakün dediğimiz yapılardan aşağıya doğru küçük kanalcıklar sistemi oluşuyor ve bu kanalcıklar sistemine siz Havers kanalları ismini veriyorsunuz. Havers kanallarının ve Volkmann kanalları dediğimiz yine başka bir kanal var. Onların içerisinde kan damarları ve sinirler bulunuyor. Bu sayede osteosit dediğimiz kemik hücrelerinin beslenmesini de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Tabii ki yazınsal görüntüsünü de bir açalım ve birlikte okuyalım. Kemik doku osteosit denilen kemik hücreleri ve bu hücrelerin salgıladığı osein denilen bir ara maddeden oluşur. Bahsetmiştik. Hücreler arası madde organik ve inorganik bileşiklerden oluşmuştur. Organik kısım kemik hücreleri tarafından salgılanan protein ve kolajen liflerden oluşur. Kolajen lifleri birazcık değinmek istiyorum arkadaşlar. Kolajen lifler yine elastik liflerimiz de var, fibroz liflerimiz de var, değişik değişik lif çeşitlerimiz var. Bunlardan özellikle kolajen lifler esneme kabiliyeti olmayan ve basınca dayanıklı olan liflerdir arkadaşlar. O yüzden kemiklerin esneme gibi bir kabiliyeti olmadığı için, esnek olmadıkları için onların arasında bulunan lif çeşidi de kolajen liflerdir diyeceğiz. İnorganik kısımda genellikle kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat, kalsiyum florür, potasyum, magnezyum gibi moleküller yer alıyor diyor. Yine bu moleküllerin konsantrasyonunu, yani kemik hücresindeki çokluğunu ya da azlığını hormonlar yoluyla kontrol ediyoruz. Eğer kanımızdaki seviyesi azsa kemiklerden kana, eğer kanımızdaki seviyesi fazlaysa kandan da tekrardan kemiğe kalsiyum geçişi gerçekleştirebiliyoruz. Kemik hücreleri yassı oval hücreler olup sitoplazmik uzantılara sahiptir. Bu uzantılarla hücreler arası iletişim sağlanır. Kemik hücreleri lakün denilen boşlukların içerisinde bulunur. Analiz edecek olursak kemik hücrelerini %25'i kolajen liflerden, çok büyük bir kısmı, yani inorganik tuzlarına bakacak olursak, %15'i su ve %1,5'u proteinlerden oluşuyor. %60-65'i işte kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat ya da magnezyum, potasyum gibi moleküllerden oluşuyor. İnorganik maddeler lifler arasında dolarak sertlik sağlıyor demiş. Genç yaşlarda kemikler birazcık daha elastik, yaşlılarda genellikle kemikler daha sert ve kırılgan bir yapı alabiliyor. Kemik dokusuna kemik dokusunu işledikten sonra, genel özelliklerine baktıktan sonra bizim farklı farklı kemik dokularımız var. Bunlardan ilki sert kemik doku dediğimiz kemik dokuya bakacağız. Artık bu kemik hücresini biraz önce birazcık fazla detaylı anlatmışım. Detaylı bir şekilde tekrardan göreceksiniz. Ne diyorduk kemik hücrelerine? Osteosit diyorduk. Osteositler lakünlerin içerisinde yer alıyordu. Lakünlerin içerisinde ve osteositlerin arasında osein denilen bir ara madde vardı. Bu lakünler şöyle yuvarlak halkalar oluşturup osteositleri etrafında çevirip Havers kanalları denilen kanallarla iki kemik hücresi arasında bağlantı kurulmasını sağlayan bir yapı vardı. Sonra da Volkmann kanalları vardı. Bu da Havers kanallarının arasında bağlantı kuran bir Kanal çeşidiydi. Yine bu Havers ve Volkmann kanallarının içerisinde osteosit denilen kemik hücrelerini osteositleri besleyen kan damarları ve sinirler yer alıyordu. Şimdi sert kemik doku dediğimiz dokudan başlayalım. Pürüzsüz görünümlü ve sert yapıdadır demiş. Kemiklerin dış yüzeyinde ve uzun kemiklerin gövdesinde özellikle bulunuyor. Arkadaşlar periost dediğimiz yapı sıkı kemik dokunun zar kısmıdır ve bu zar hem uzun hem kısa kemiklerin tamamen dış kısmında bulunduğu ve sıkı kemik dokuya dahil oldukları için hem kısa kemiklerde hem uzun kemiklerde sert kemik doku ya da sıkı pek kemik doku dediğimiz dokuyu görmek mümkündür. Bu dokudaki kemik hücrelerinde herhangi bir şekilde zar yoktur. Hücrenin kendisinde zar yok arkadaşlar. Kemiğin normalde zarı var. Periost dediğimiz zar var. Ancak hücrenin kendisinde herhangi bir zar yapısı yok. Zaten bu hücreler biliyorsunuz ki biraz daha birbirine sıkı, aralarındaki boşluklar çok çok az veya aralarındaki su miktarı çok az. Bu yüzden zara ihtiyaçları yok. Hücreler sitoplazma uzantılarıyla birbirlerine bağlanarak iç içe halkalar şeklinde dizilirler. Bu hücrelerin oluşturduğu halkaların ortasında dikine uzanan kanallara yine Havers kanalları demiştik. Havers kanallarını birbirine bağlayan kanallara Volkmann kanalları demiştik. Bu kanallarda kan damarları ve sinirler yer alıyor. Bu kan damarları ve sinirler sayesinde de kemik hücreleri bu damarlardan besleniyor diye bahsetmiştik. Onun dışında arkadaşlar bir kemik hücresinin diğer kemik hücresiyle haberleşmesine içerisindeki kalsiyum konsantrasyonunun ya da potasyumun, ne diyeyim, inorganik madde konsantrasyonunun ayarlanması yine bu Havers kanalları ve Volkmann kanalları sayesinde oluyor. Bu yüzden tüm kemik hücreleriniz birbirleriyle iletişim içerisinde olup işte A osteositi ile B osteositinin arasındaki işte kalsiyum miktarı bu sayede eşitlenmiş ve ayarlanmış oluyor. Tamamen modomot bir eşitlemeden bahsedemeyiz ama genellikle birbirleriyle aynı olmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. Gelelim ikinci kemik dokumuza, süngerimsi kemik doku dediğimiz doku. Kimlerde bulunuyor? Düzensiz boşluklardan oluşan gözenekli bir yapıya sahip ve bulunduğu yerler genellikle uzun kemiklerin uç kısımlarıyla kısa kemiklerin tamamen iç kısımları süngerimsi kemik dokuyla bağlı. İçerisinde herhangi bir kanal sistemi yok. Yani bu süngerimsi kemik dokuda göreceğiniz, sıkı kemik dokuda gördüğünüz Havers ve Volkmann kanalları süngerimsi kemik dokuda yok. Üzeri sert kemik dokuyla çevrilmiştir yapısını biraz önce bahsetmiştik. Bahsettiğimiz şey periost dediğimiz zarın sıkı ya da sert kemik dokudan oluştuğu için bunların da süngerimsi kemik dokunun da etrafı yine sert kemik dokuyla çevrilidir bilgisi vardır. Bu doku yassı ve kısa kemiklerin içiyle uzun kemiklerin uç kısımlarında veya uç bölgelerinde bulunur demiştik. Kemik dokunun dış yüzeyinde işte burası çok önemli. Periost denilen bir tane zarımız var arkadaşlar. Periost zarı dediğimiz zar Kemik hücrelerinin bütünlüğünün sağlanmasını, enine büyümesini, kemiklerin korunmasını, kırıldığında tekrar yeni kemik yapısının oluşmasını sağlayan yer periost zarı dediğimiz zardır arkadaşlar. Aynı zamanda da ne demiş? Kemiklerin beslenmesinde de görevlidir demiş. Kemik yapımından veya kemik oluşumundan bahsedecek olursak, kemik yapımı ve yıkımı bizim için hayat boyu devam eden bir olaydır. Tabi yaşlılıktan sonra kemik yapımının birazcık daha sekteye uğradığını söyleyebiliriz. Uzama, gövde ve baş bölgesi arasında bulunan kıkırdak yapının büyümesiyle oluşur demiş. Arkadaşlar şöyle genel olarak kemiği bir tanıyalım. Bu bir uzun kemiktir. Uzun kemikte baş, gövde denilen ve tekrar baş denilen 3 tane farklı kısmımız var. Baş kısımların iç kısmı süngerimsi kemik dokuyla çevrilidir ve burada kırmızı kemik iliği dediğimiz ilik var. Hemen alt kısmında epifiz plağı dediğimiz bir plak var arkadaşlar. Bu epifiz plağı ergenlik dönemimize kadar kıkırdak bir dokuda, ergenlikten sonra kemikleşme durumuna geçiyorlar. Neden? Normalde epifiz plağı dediğimiz plak arkadaşlar kemiklerin boyuna uzamasını sağlayan bir plak ve belli bir yaşa geldikten sonra, ergenliğe geldikten sonra bu epifiz plağı dediğimiz plak zamanla kıkırdak halden kemik hale geçtiği için büyümede durmuş oluyor. Genellikle bu da ergenlik zamanlarına denk geldiği için özellikle kadınlarda regl döneminden sonra bu yapı kemikleşmeye başlıyor ki kadınlar o yüzden uzama gibi bir eğilimleri olmuyor. Erkeklerde de biraz daha geç yaşlarda bu epifiz plağı dediğimiz plak tekrardan kemikleşmeye başlıyor diyebiliriz. Gövde kısmında yine tekrar söylüyorum, baş, gövde ve diğer baş kısımların etrafı periostlarıyla çevrili. Gövde kısmında bir ilik kanalımız var. Burada da sarı kemik iliği dediğimiz ilik yer alıyor. Bunların detaylarına tekrardan uzun kemikler kısmında gireceğiz. Devam edelim şimdilik. Kemik ile kan arasındaki madde geçişi. Kanla kemik doku arasında sürekli olarak arkadaşlar fosfor ve kalsiyum değişimi meydana geliyor. Bu maddelerin miktarını besinlerle alınan minerallerin yanı sıra vitaminler, hormonlar ve genetik faktörler etkiliyor arkadaşlar. Biraz önce bahsetmiştik zaten birazcık hormonlardan. Özellikle de A, C ve D vitaminleri etkili. Minerallerden de bahsetmiştik yine. Kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi mineraller de aynı şekilde kemik gelişimi için önemli. Metabolizma için vücutta kalsiyum gereklidir. Az olduğu durumlarda kemiklerden kana geçer. Yine sürekli açlık durumunda kemiklerde minerallerin 1/3'ü neredeyse vücudun ihtiyacını karşılamak için tekrardan kana geçer. Bu durumu neyle şey yapıyoruz, neyle oluşturuyoruz diye <laughs> sorarlarsa eğer, bu durumu hormonlarla kontrol ediyoruz arkadaşlar.
Kemik oluşumunu etkileyen faktörlerden bahsetmiştik zaten. Vitaminlerimiz vardı, minerallerimiz vardı, aynı zamanda da hormonlarımız vardı. Bunlardan ilki vitaminlerden bahsedelim. D, A ve C vitaminleri denilen vitaminler var. D vitamini biliyorsunuz ki deride bulunan bir vitamin ve güneş ışığı ile birlikte aktifleşen ve kemiklere desteklik sağlayan bir vitamin. A vitamini kemiklerin daha sert olmasını sağlayan, C vitamini de korunmasını sağlayan vitaminlerden biri. Kan damarlarından yine minerallere gelecek olursak, minerallerde yine fosfor, magnezyum ve kalsiyumdan bahsedeceğiz. Ve hormonlar kısmına bakacak olursak hormonların kontrolü de kalsitonin ve parathormon dediğimiz hormonlar sayesinde kandan kemiğe ya da kemikten kana madde geçişi gerçekleşiyor. Bu sayede kemik oluşumunu ya da kemiğin değişmesini de etkilemiş oluyoruz diyeceğiz. Şekline göre kemik çeşitleri aslında gerçekten çok çok önemsiz bir konu ama yine de bir tekrardan bakalım. Buradan en çok sorulabilecek yer uzun kemiklerdir arkadaşlar. Diğerlerine çok fazla önem vermeyelim. İlkine bakalım. Uzun kemikler nerelerde bulunuyor? Kol pazusunda, yani pazu kemiği, ön kol kemiği ya da dirsek kemiği dediğimiz kemikler. Bacaklarda baldır ve kaval kemikleri dediğimiz kemikler ve uyluk kemikleri dediğimiz kemikler uzun kemiklere yer alıyor. <laughs> Uzun kemikler diye adlandırılıyor. İki ucu şişkin silindir şeklinde kemiklerdir. Biraz önce zaten şeklini görmüştünüz. Şişkin kısımlarında kemik ucu, araya ise gövde denir. Kemik gövdesi çok sıkı bir yapıdadır demiş. Uzun kemikleri şöyle genel olarak tekrardan <laughs> bakacak olursak baş kısmı var ve gövde kısmı var. Tekrar başka bir baş kısmı var dedik. Şurada yani baş kısımlarında süngerimsi kemik doku var. İçerisinde kırmızı kemik iliği dediğimiz ilik var. Bu kırmızı kemik iliği dediğimiz ilik eritrosit hücrelerinin üretilmesini sağlayan yapı. Onun dışında epifiz plağı biraz önce de bahsetmiştik. Önceleri kıkırdak doku, sonradan tekrar kemikleşen ve kemiğin boyuna uzamasını sağlayan yapıydı. Enine uzamasını sağlayan yapı neydi? O da periost dediğimiz yapıydı hatırlayacak olursanız. Gövde kısımlarında sarı kemik iliği dediğimiz ilik var. İkisini karıştırmayın. Yani kırmızı kemik iliğinde kan hücreleri üretirken sarı kemik iliğinde eritrosit üretimi söz konusu değildir arkadaşlar. Baş kısımlarında ayrıyetten iki kemiğin birbirine sürtüp aşınmasını engelleyen eklem kıkırdağı dediğimiz bir kıkırdak yapısı da söz konusudur diyeceğiz. Gelelim kısa kemiklere. Kısa kemikler diyeceksiniz ki kısa kemik deyince aklınıza hemen şu gelecek. Eniyle boyu genellikle birbirine benzer olan kemiklere kısa kemikler diyeceğiz. Hangisi bunlara örnektir? Arkadaşlar normalde el ve ayak bilek kemikleri denilir ama parmaklar da kısa olduğu için parmak kemiklerini de kısa alıyorsunuz. Aslında öyle değil, dikkat edin. Boyları uzun ve enleri daha küçük olduğu için bunlar da yine uzun kemiklere ya da düzensiz şekilli kemiklere girebilirler. Ortada süngerimsi kemik doku, onun dışında sert kemik doku yani periost dediğimiz zar var dedik. Omurga, el, ayak kemikleri kısa kemiklere örnek olarak verilebilir. Devam edelim. Yassı kemikler. Genişliği fazla olan kemiklerdir arkadaşlar. Mesela kaburga kemikleri, kafatasımızda bulunan bazı kemikler, yani yassı şekilde bulunan kemikler genellikle yassı kemikler örnek. Kaburga ve yine kalça kemiğimiz dediğimiz kemiğimiz yassı kemiklere örnektir. Yassı demek zaten oval demektir arkadaşlar. Biraz daha yuvarlak şekilli demektir. Gözünüzün önüne kendi kemiklerinizi getirip oval şekilde olanları genellikle yassı kemikler grubuna dahil edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Kısa kemikler, yassı kemikler, şimdi işleyeceğimiz düzensiz kemikler için ortak bir şey söyleyeceğim. Her birinin dış yüzeyinde periost bulunduğu için hepsi sıkı kemik dokuyla çevrili. Her birinin iç kısmında süngerimsi kemik doku var ancak. Süngerimsi kemik dokunun içerisinde de kırmızı kemik iliğinin bulunduğunu unutmayın. Dolayısıyla bu kemiklerin her birinin içerisinde eritrosit üretimi mümkündür diyeceğiz. Düzensiz şekilli kemikler adından da anlayacağınız gibi herhangi bir şekli, belirli bir şekli olmayan kemikler. Genel olarak kısa ve yassı kemiklerin karması birbirlerine benzeyen, yani birbirlerine dönüşmüş hali gibi bir şey. Leğen kemiği, omur kemikleri, yüz kemiklerinin bazıları düzensiz şekilli kemikleri örnek. Kısa, yassı ve düzensiz kemiklerin genel yapısı birbirine benzerlik gösterir dediği şey dış kısmının periost, iç kısmının da süngerimsi kemik dokuyla çevrili olması arkadaşlar. Evet, gelelim kıkırdak dokuya. Kıkırdak doku bütün omurgalıların arkadaşlar embriyonik dönemlerinde iskelet yapıda olan bir dokudur. Biz de dahil olmak üzere. Bunlardan hani ilk başta söylediğimiz gibi köpek balığı vatoz dediğimiz yapı ergenlikten sonra da kıkırdak dokuya devam etmiş, iskeleti de kıkırdak doku şeklinde devam ettirmiş hayvan çeşitleri. Ancak bizde böyle bir durum söz konusu değil. Biz de doğum sırasında, doğum öncesinde, embriyonik dönemde daha doğrusu önce kıkırdak dokudayız. Daha sonra da biz kemikleşiyoruz dedik. Nasıl kemik hücrelerine osteosit ismini, kemiklerin arasında bulunan maddelere de osein ismini veriyorsak, kıkırdak hücrelerinde kendine özel isimleri var arkadaşlar. Kıkırdak hücrelerinin ismine kondrosit ismini veriyorsunuz. Ara maddesine de kondrin ismini veriyorsunuz. Nerelerde bulunuyor? Genellikle eklem ve kaburga uçlarında bulunuyor bizde özellikle. Hayat boyu bu kıkırdak yapıyı devam ettirebiliyorsunuz. Yine burun yapınızda, kulak yapınızda, soluk borusu yapınızda yine kıkırdak doku var. Kıkırdak doku hücreleri genellikle büyük, çekirdekli ve kapsülle çevrili. Kıkırdak doku da aynı şekilde Kemik dokuda Havers ve Volkmann kanalları bulunduğu gibi kıkırdak dokuda böyle kanallar yok. Kıkırdak doku genellikle bağ dokudan difüzyonla beslenen bir doku çeşididir. Dolayısıyla içerisinde de herhangi bir kan damarı ve sinir dediğimiz yapı yoktur arkadaşlar. Besin ve oksijen oluşumu veya metabolizma artıkları bağ dokudan difüzyonla sağlanır diyeceğiz. Kıkırdak çeşitlerine gelecek olursak 3 çeşit kıkırdağımız var. Hiyalin kıkırdak, elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak olmak üzere. Bunların nerelerde bulunduğuna bakalım. Hiyalin kıkırdak embriyonik dönemde iskelette burun ucu, soluk borusu, kaburga uçlarında ve eklem yüzeylerinde bulunan kıkırdağa hiyalin kıkırdak diyoruz. Hiyalin kıkırdak arkadaşlar kolajen lifler bakımından zengindir. Birazdan elastik kıkırdağa baktığımızda orada da elastik liflerin zengin olduğunu anlatacağız. Dikkat edin, bunların içerisinde bulunan kolajen lif sayısı diğerlerine göre çok fazla. Hiyalin kıkırdakta fibröz kıkırdaktan daha fazla hiyalin vardır. Daha fazla kolajen proteini vardır deriz. Elastik kıkırdak, kulak kepçesi ve östaki borusunda elastik kıkırdaklarımız var. Bunlar esnemeye karşı dayanıklı kıkırdaklardır. Dolayısıyla içerisinde bulunan proteinler de elastik proteinler ve elastik liflerdir arkadaşlar. Dikkat edelim. Bir sonraki kıkırdak çeşidimiz fibröz kıkırdak. Nerede var? Omurgalar arası disklerde var. Bunun içerisinde de kolajen lifler bulunuyor. Hiyalin kıkırdak gibi. Fakat hiyalin kıkırdaktan farkı şu. Hiyalin kıkırdakta bulunan kolajen lif miktarı daha fazlayken burada fibröz kıkırdakta bulunan kolajen lif miktarı daha az olduğu için bu kıkırdak birazcık daha basınca dayanıklı ve esneme kabiliyeti az da olsa olabilen kıkırdak çeşididir diyeceğiz. Hemen eklemler kısmına bakalım. İki veya daha fazla kemiğin bağlanma bölgelerine biz eklem ismini veriyoruz. İnsanların hareket yeteneğine göre 3 çeşit eklemimiz var. Oynamaz eklemlerimiz, yarı oynar ve oynar eklemlerimiz olmak üzere. Oynamaz eklemlerimiz herhangi bir hareket kabiliyeti olmayan eklem çeşitleri. Nerede var mesela? Kafatası kemiğinde veya kuyruk sokma eklemlerinde. Arkadaşlar kafatası kemikleri genellikle şurada da göreceksiniz zaten şekilde. Fark ettiyseniz pütürlü bir şekilde birbirlerine bağlanmış. Yani kemikler birbirlerine bağlanırken yapı net olarak görün. Şöyle birbiri içine geçmeli bir yapıdan oluştuğu için herhangi bir oynama şansı yok. Bu yüzden bu eklemlere oynamaz eklem diyoruz. Dolayısıyla oynamaz eklemlerin içerisinde herhangi bir eklem kıkırdağına ihtiyacımız yok. Çünkü eklemler bu şekilde birbirlerine bağlılar sıkı bir şekilde. Yarı oynar eklemler hareket yeteneği kısıtlı olan eklemlerdir. Mesela omurların arasındaki bulunan diskler arkadaşlar. Belinizi belli bir yere kadar eğriltebilirsiniz. Belli bir yerden sonra belinizi eğriltme imkanınız yoktur. Bu ne demektir? Hareket yeteneğini kısıtlayan bir eklem demektir. Dolayısıyla bu tarz eklemlere yarı oynar eklemler ismini vereceğiz.